Gülmenin en çok yakıştığı masum çocukları ölüme mahkum eden bir vahşet. Kar gibi yağan bombalar, yağmur gibi düşen mermiler. Henüz emzikle dahi buluşamayan bebeklerin ağızlarında kor gibi yanan mermiler. yedi Ekim'den bu yana kırk binden fazla insan katledildi. Ancak dünyanın en büyük açık hava hapishanesi olan ambargo ve abluka altındaki Gazze'de yaşamak ölmekten daha zor. Çünkü ırkçı emperyalist soykırımcılar masum ve mazlum Filistin halkını sadece öldürmekle kalmıyor. En temel ihtiyaçlardan bile mahrum bırakıyor. Bugün Filistin'de ekmek yok, su yok, elektrik yok, ilaç yok. Nefessiz bırakılmış mazlumlar var. Filistin'de yetmiş beş yıldır ölüm var, işgal var, kan ve gözyaşı var. Nerede zulüm varsa onun karşısında olmak için, nerede mazlum varsa onun yanında olmak için mücadele eden birileri var. Dünyanın bütün mazlumlarının yanında olduğu gibi, Filistinli mazlumların da yanında olan birileri var. Binlerce Filistinli kardeşine her gün ulaştırdığı sıcak gıdayla yürekleri ısıtan, bir yudum suyla kavrulmuş dudaklara can suyu olan birileri var. Soğukta titreyen bedenlere sımsıkı sarılacak battaniye olan birileri var. Evleri yıkılan mazlumlara gönderdiği binlerce çadırla yuva olan birileri var. Gönderdiği medikal malzemelerle engelli kalmış kardeşine yaslanacağı koltuk değneği olan birileri var. Gönderdiği temizlik kitleriyle kardeşlerinin hijyenik olmayan koşullardan dolayı hasta olmasını engelleyen birileri var. En basit ilaca ulaşamadığı için yaşam mücadelesi veren kardeşlerini gönderdiği ilaçlarla hayata kavuşturan birileri var. Yerlere uzanmış masum bedenleriyle uyumaya çalışanlara, gönderdiği binlerce yatakla Anadolu'nun şefkatli kollarını hissettiren birileri var. Milletimizin dua ve destekleriyle Filistinli, Gazzeli mazlumlara umut olan Cansuyu var. Cansuyu sizi gerçek muhtaçlara ulaştırır.